Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, evlat kokusu cennet kokusudur. Allah-u Teala'nın bizlere dünyadayken tattırmış olduğu cennet kokusu. Yavrularımız, evlatlarımız. Bugün onlara nasıl bir terbiye vermemiz gerekiyor? Onlarla nasıl ilgi ve alaka kurmamız gerekiyor? Kısaca onlardan bahsetmeye gayret edeceğim. Ecdadımız ne güzel söylemiş değil mi? Ağaç yaş iken eğilir. Küçük yaşta alınan terbiye çok önemlidir. Küçük yaşta yapılan eğitim, öğretim, ahlak adeta mermer üzerine yazılmış yazılar gibidir. Ama yaş ilerledikçe verilen eğitim ise yaşın büyümesine göre orantılı olarak su üzerine yazılan yazı gibi de bazen oluveriyor. Güzel kardeşlerim, bilhassa çocukların ve gençlerin manevi eğitimine bir ebeveyn olarak her birimizin gerekli ilgi ve alakayı göstermemiz şarttır. Çünkü onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim amel defterlerimizdir. Onlar bizim için ya cennette bir saray veya cehennemde bir çukur olmasına da sebep olabilirler mi? Elbette olabilirler. Bu sebeple yavrularımızı yetiştirirken küçücük ihmallere bile kapı açılmamalı, küçücük ihmaller bile hemen telafi edilmelidir. Çocuklara ve gençlere gösterilecek şefkat ve merhamet, hayatı sadece bu dünya ile alakalı kalmaz, aynı zamanda onun ahiretine kadar tesir eder.
Ne mutlu ki, ne güzel ki anneler yavruların, babalar, anneler yavruların dünyalarını gerçekten iyi düşünüyorlar. Yani onların karınlarını doyurup güzel elbiseler giydirmek, nefislerince eğlendirmek ve onlara beden, cisim rahatlarını, rahatlıklarını temin etmek bütün anne ve babaların hemen hemen en önde gelen görevleri gibi günümüzde sayılabiliyor. Bilakis, bilakis elbette onların ten rahatlığını bir anne baba nasıl düşünmesi gerekiyorsa onların, onların ahiret huzurunu ve rahatını da düşünmeleri gerekmektedir. Şefkat ve merhamet onların ebedi istikballerini bir azap faslı olmaktan kurtarıp sonsuz bir saadet baharı kılacak manevi değerlere geç kalmadan, gecikmeden onlara şahsiyet kazandırılmalı ve bunda anne ve babalar mutlaka en önde olmalı. Kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki: Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulin an ra'iyyetihi. Hadis-i şerifin devamı var. Şöyle ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, her biriniz çobansınız ve her biriniz sürüsünden mesuldür. Şöyle ki kadın kocasının evinin çobanıdır, sürüsünden sorumludur. Hadis-i şerifin devamı var. Konumuzla alakalı olduğu için burada yeterli görüyorum bu meali vermekte. Kardeşlerim, madem bir anne ve baba bir çobanmış ve sürüsünden de mesulmüş, öyleyse iyi bir çoban, iyi bir çoban sürüsünü kurak yerlere götürmez. Yeşillik, bereketli sulak arazilerde sürüsünü otlatır. Demek ki iyi bir anne baba da evladını helal gıda ile beslemeli. Onlara manevi gıdasını güzelce alabileceği manevi ve feyizli ortamlar oluşturabilmeli. Onların ruhlarını güzelce beslemesi gerekir ve bu beslemeyi manen en güzel bir şekilde yapabilmelidir. Yine iyi bir çoban sürüde geri kalan hasta ve zayıf olan hayvanlarını, koyunlarını kucağına alarak sürüye yetiştirir ki onları geride bırakmaz. Onu kurda kuşa yem etmez. Onu zayi etmez iyi bir çoban.
Bir anne baba da çocuğunu büyütürken onun manevi inkişafı için ne gerekiyorsa hiçbir meşakkate katlanmadan yavruları için o özveriyi yapmaları gerekmektedir. Evet, iyi bir çoban sürüsünü tehlikeli yerlerde otlatmaz, uçurumların kenarında gezdirmez, zehirli otların bulunduğu yerlerde sürüsünü otlatmaz iyi bir çoban. Öyleyse iyi bir anne baba da manevi yönden çocuklarına tesir eden olumsuz televizyon programlarına karşı, olumsuz internet sitelerine karşı veyahut da olumsuz arkadaşlarla arkadaşlık etmesine dikkat etmeli, onların her halini göz ardı etmeden takip etmelidir. Çünkü ahir zamanda yaşadığımızın bilincinde olarak maalesef ki teknoloji çağında güzel hizmetlerin yanı sıra olumsuz hizmetler de yok değil. Anne baba çocuğunun kimlerle arkadaş olduğuna, hangi sitelerde gezinip tozduğuna, hangi programları izlediğine dikkat etmeli, yavrularına gerekli hassasiyeti manevi yönden göstermelidir. Güzel kardeşlerim, çocuklarımız cam kırıkları üzerinde yürüyor. Farkında mısınız? Çocuklarımız, çocuklarımız adeta jiletlerin üzerinde yürüyor. Farkında mısınız? Çevremizde o kadar olumsuz etkenler var ki, bunlar içerisinde ateistinden tutun deizmine varıncaya kadar, eşcinselinden tutun ahlaksızlığın en zirvesini yaşayanlara varıncaya kadar, alkolik, uyuşturucu gibi nice nice olumsuz durumlar maalesef ki yavrularımızın etrafını çember gibi sarmışlardır. Anne ve baba olarak bunlara aşırı özen gösterilmeli, yavrularımıza gerekli hassasiyeti göstermemiz gerekmektedir. Birçok anne ve babayla konuştuğumuz zaman diyor ki, ben evladıma güvenirim. Elbette ki onlar bizim ciğerparelerimiz, onlar bizim göz bebeklerimiz. Elbette ki onlara güveneceğiz. Fakat, fakat teftiş güvene mani değildir. Büyükler böyle söylemişlerdir. Değerli kardeşlerim, yine iyi bir çoban, iyi bir çoban o kadar dikkatlidir ki sürüsünün bazen önünde yürür, bazen arkasında yürür. Çoban kah sürünün yanındadır, kah sürünün önündedir, kah sürünün arkasındadır.
Çünkü sürüye sağdan, soldan, önden, arkadan herhangi bir yerden gelecek saldırılara çoban müteyakkizdir. Teyakkuz halindedir. Elinde zaman zaman tüfeği, elinde zaman zaman değneği veyahut da elinin altında affedersiniz üç beş tane köpeği bulunur. Böylece sürüsünü her türlü dışarıdan gelecek zararlara ve sürüye verilebilecek herhangi bir olumsuz davranış ve tutumlara böylece dikkatli bir şekilde muhafaza etmeye gayret eder sürüsünü. Öyleyse bir çoban olan anne ve babalar da evlatlarına daima hakka ve hayra yönlendirmeli, doğru istikamet kazandırmak zorundadırlar. Bu sebeple kendilerine ihsan edilmiş ilahi bir emanet olan yavruları ibadet vecdi içerisinde, ibadet bilinci içerisinde yetiştirmelidirler. Onlara Müslüman kimliğini öyle kazandırmalıdırlar ki o kimlik onları hem dünyada hem ahirette en iyi bir şekilde temsil edebilmelidir. Anne ve babaların en başta gelen görevlerinden işte birisi de budur. Kardeşlerim, Cenab-ı Hak hemen hemen bütün peygamberler çobanlık yaptırmış. Niye diye sorduğunuz zaman ben acizane diyorum ki çobanlık gerçekten bir eğitim işidir. İşte onun için de Peygamberimiz bizlere örnek verirken çoban örneğini vermiştir. Ve yine devam ediyoruz. Yavrularımız öyle bir cevherdir ki istikbalde onların gül mü yoksa diken mi olmalarına veya acı bir meyve mi yoksa tatlı bir meyve mi olmaları üzerindeki en büyük etken ve sebep ailede anne ve babadan başlamaktadır. Yavrularımız önce annelerin kucaklarında, babaların gönüllerinde ve daha sonra aile ocağında yetişirler. Temel ne kadar sağlam atılırsa, temel ne kadar güzel atılırsa bu yavrular memleket için, vatan için, dini mübini İslam için öyle iyi insanlar olacak, öyle salih ve saliha evlatlar olacaklardır. Kardeşlerim, Evet, iyi bir çoban zaman zaman sürüsünün başına oturur, onları dinlendirir, onlara kaval çalar, müzik söyler, türkü söyler ki böylece yorulan koyunlarını dinlendirir, onları rehavet halinde kendilerinin daha fazla güzel sindirim yapabilmeleri için. Anadolu'da buna ne diyorlar? Geviş getirme. Yani yediklerini güzel hazmedebilmeleri için zaman zaman iyi bir çoban koyunlarına, sürüsüne kaval çalar, türkü söyler, şarkı söyler, ıslık çalar. Sebebi onları ruhen rahatlatmak, dinlendirmek için. İyi bir anne baba da zaman zaman çocuklarına hikayeler anlatır, onlara dini kıssalar anlatır ve onlara en güzel örnek olmaya gayret eder. Sigara içen bir babanın yavrusuna evladım sigara içme demesi ne kadar tesirlidir sizce? Veyahut da namaz kılmayan bir babanın veya annenin evladına namaz kıl demesi ne kadar tesirlidir sizce? Bunları çoğaltabiliriz. Fakat bir büyüğümüzün, Allah gani gani rahmet eylesin, üzerimde emeği olan bir hocamızın sözünü burada hatırladım ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Derdi ki, öldüyse Allah rahmet eylesin, hayattaysa Cenab-ı Hak hayırlı ömürler versin inşallah. Derdi ki bizlere, yavrularım, evlatlarım, çocuklarınız önce gözden eğitilir derdi. Çocuklar ailede önce gözden eğitimi alır derdi. Onun için, onun için mutlaka namazlarınızı çocuklarınızın yanında kılın diye bizlere nasihat ederdi. Hatta hatta sabah namazlarını çocuklarınızın odasında kılın. Çocuklarınız gözlerini açtıkları zaman anneyi veya babayı secdede görsün, seccadede görsün, namazda görsün, kıyamda görsün, Allah'ın huzurunda görsün. Hiç şüpheniz olmasın ki bu en tesirli kitaptan, en tesirli kelam eden, hitabet yapan, hitap eden vaizden, en tesirli şundan bundan neyse daha tesirlidir, çocukların eğitimi üzerinde daha etkilidir derdi. Evet, son zamanlarda işin erbabı da bu işin böyle olduğunu zaten söylüyorlar. Değerli kardeşlerim, Yavrularımız bizler için göz aydınlığıdır. Evladını güzelce yetiştiren bir anne babanın hakkı asla ödenemez. Fakat anne baba evladını manevi terbiyesini ihmal edip onu Allah yolunda ve ruhani bir iklimde yetiştirmezse eğer, kıyamet günü o anne babadan evladı davacı olacaktır. Hatta ve hatta evlatlarını yetiştirirken iyi yetiştirmeyen anne ve babadan etrafındaki o çocukların zarar verdiği bütün insanlar da davacı olacaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam amel defterleri kapanmayanları sayarken bunların içerisinde sadaka-i cariye, yani cami, köprü, su vesaire insanların hizmetine sunulmuş hayrat bırakanların amel defterlerinin kapanmadığını müjdeliyor. İkinci olarak faydalı ilim bırakanların, insanlara ilim kapısında bir çığır açanların da amel defterlerinin kapanmayacağını yine Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz müjdeliyor. Bakın, son üçüncü olarak da salih ve saliha evlat yetiştirenlerin, arkasından ana ve babasına hayır dua ettirenlerin, memlekete, vatana, dini mübini İslam'a layık evlatlar yetiştirenlerin de amel defterlerinin kapanmayacağını bizlere müjdeliyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Toparlıyorum konumu. Kardeşlerim, yavrularımız bizler için hem dünyada hem ahirette göz aydınlığıdır dedik. Yüce Mevlamız Tahrim Suresi altıncı ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: Ey iman edenler! Kendinizi ve evladı iyalinizi, ehlinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden muhafaza ediniz, koruyunuz. Öyleyse haydi anne babalar, haydi anne babalar, göz nurumuz, cennet kokusu diye müjdelenen yavrularımıza ilgiyi daha fazla göstereceğiz. Onlarla anne ve baba olarak karşılarına çıkacağız. Birçok kardeşimiz diyor ki, hocam ben çocuklarımla o kadar güzel iletişim kuruyorum ki. Nasıl iletişim kuruyorsunuz? Ben çocuklarımla adeta arkadaş gibiyim.
Acizane bana sorarsanız bu da yanlıştır. Evet, anne ve baba evlatlarıyla arkadaş gibi olmalıdır. Yalnız bana göre anne ve baba evlatlarına anne ve baba olmalıdır. Anne baba demek zaman zaman arkadaş olmak demektir. Anne baba olmak zaman zaman kardeş olmak demektir. Anne ve baba olmak zaman zaman öğretmen olmak demektir. Zaman zaman sırdaş olmak demektir. Zaman zaman da komutan olmak demektir. Zaman zaman da şemsiye olmak demektir. Zaman zaman da onların göz aydınlığı enerji kaynağı olmak demektir. Kısacası bana soranlara ben evlatlarınıza arkadaş değil, onlara ana baba olunuz diyorum. Güzel kardeşlerim, güzel günler yaşıyoruz. Amel defterlerinize sahip olunuz. Onlar sizin ya cennetiniz olacak ya cehenneminiz olacak. Öyleyse haydi bugünden tezi yok. Sarılın yavrularınıza. Basın bağrınıza evlatlarınızı. Koklayın onları tıpkı cenneti kokluyor gibi. Koklayın onları. Tıpkı cenneti kokluyor gibi koklayın onları. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.